C F Moto dört yüz elli S R'ın yanındayım. Çok kalabalık. iki kilowatt için orada A iki uyumluluğunu pazarlama olarak güzel kullanırsın yani. Pazar önden bakışa var. Duruşa yani. Sanki Panigale. Aa, yani kayış ya. Arkadaşlar selamlar. C F Moto dört yüz elli S R'ın yanındayım. Çok kalabalık. Şöyle hızlıca bir çekmeye çalışacağım. Motor gerçekten güzel duruyor. Ben de bunu hatta bir ara gözümü diktim. Bak şu karbon detayları falan. Çok sevdim ya. Diğer rengi de olsa baksaydık. Şöyle size teknik detayları göstereyim. dört yüz elli C C okunmuyor. Ben size okuyayım. Çift silindir, otuz dokuz Newton metre tork var, otuz yedi kilowatt. Yani A iki uyumlu olmuyor otuz yedi kilowatt olduğu için. Belki otuz beş kilowatt'a indirgenmiş model getirirlerse A iki uyumlu olur. Yani sıvı soğutmalı tabii ki, altı vites. Ön arka disk A B S, tek disk var. Önde bir çift disk de olabilirdi ama güzel. Brembo, Brembo kaliperli tek disk. Brembo işini yapar abi. Güzel duruyor. yüz on, yüz elli, arka yüz altmış da olabilirdi ama güzel, yüz elli olması da bir kıvraklık katar. on dört litre yakıt tankı, yüz altmış sekiz kilogram ağırlık. Ağırlık iyi. Acaba kuru ağırlık mı? Yoksa ıslak ağırlık mı? Ama tarzı çok beğendim. Bak mesela üzerinde direkt şurada takoz var. Takozla birlikte geliyor. Güzel. Hani şu takoz en dışta duruyor bakıldığı zaman. Yere düşse yani şu kanat ve takoz ve buralar tek yere vurur. Motor bloğu burada. Yani ufak tefek çinlik izleri var. Mesela bu egzoz çok büyük. Boru gibi buradan. Diğerleri gibi yani markaların yaptığı K T M'de falan aşağı katalizörü izleyip oraya ufak uzun şekilde sadece boruyu çıkaracak şekilde yapılabilirdi bence ama bu da güzel. Hani tipe bir tasarıma uyumluluk katıyor. Bu renk güzel yani. Hava giriş çıkışları şuralarda. Hani bak boya kalitesi. Bak boya kalitesini. Sele ince, çok etli değil ama rahatsız gibi durmuyor. Arka sele yok gibi. Arkayı sayma yani. Hop arkaya geliyorum. Full L E D zaten. Farlar L E D. Arka lastik. Ve yan taraftan göstereceğim. Zincir diskli. Şurada bile böyle kırmızı şeritle gelmesi güzel. Üzerinde ve orijinalinde geliyordur böyle. Yani ufak tefek çinlik izleri var tabi. Üzerine bir quick shifter da takılabilir bence. Ama arka kuyruk tasarımı da çok güzel. Bak şu stop, arka stop güzel. Kuyruk uzun, yine arkaya doğru uzuyor. Bir çamurluk seyirci N K iki yüz elli gibi olabilir. Ama yok ya, güzel duruyor motor yani. Dışarıdan bakıldığında gayet güzel duruyor yani. Yine burada da bir bakıyorsun, burada takoz karbon, karbon kaplamalı mı, karbon mu gerçekten emin değilim ama tasarımda güzel duruyor yani. Böyle az önce Yuki'de gösterdiğim gibi böyle çinli parlak karbonu gibi değil, kaliteli gerçek karbon gibi duruyor. Quick shifter takılır, güzel olur. Yani gidiş iyi olur. Benim beş yüz F vardı mesela, otuz beş kilowatt.
Bu otuz yedi kilowatt diyor yani. otuz yedi kilowatt'ta güzel iş çıkaracağını düşünüyorum ben. Çok kalabalık abi, çekemiyorum. Şöyle bir etrafında döneceğim yine tam tur. Dönmeye çalışacağım şöyle. Göstereyim sizlere. Üstten ekranı, ufak camı, saydam cam, siyah cam da olabilir. Ayarlı süspansiyon yok. Stiker böyle. Yani gidon da güzel duruyor aslında. Gidon oturuş pozisyonu biraz agresif. Şu boya kalitesi, depo. Deponun etrafındaki şu karbon yine detaylar. Motor bloğu burada. Şurada yine C F Moto yazısı. Tasarım gerçekten güzel. Hop, seleyi açtılar. Sele çıktı. Ya, aküye bakıyoruz. C F Moto akü. Ama C F kaliteli akü taksa, bir Yuasa falan iyi olurdu aslında. Burada yine kayış var. Bir şeye bağlamak için ya da bunu artçının tutunması için falan yapıyorlar. Çok işe yaramıyor. Akü, kaliteli akü Yuasa falan olsaydı iyiydi. Ama bak kanatçıklar falan var. Yani tasarım gerçekten güzel. C F bu tasarımda güzel gitmeye başladı yani. Şöyle son kez dönüyorum abi buradan sizde. Zaten kulakçıklar, sinyaller de orada. Önden bakışa var. Duruşa yani. Sanki Panigale. Aa, yani kayış ya. Duruş güzel yani. Motorun duruşu. Süspansiyon boruları sarı. Ben severim bu detayları. Jant güzel. Jant kolları böyle ince. Çok kalın değil. Diğer rengini de görmek isterim. Fotoğrafını koyacağım ama diğer rengin fotoğrafını. Boşaldı. Size şöyle bir geniş açıdan son bir göstereyim. Videoyu burada kapatıyorum. C F'yi tebrik ediyorum gerçekten. Ya beğendiğim bir model ama bunu A iki uyumlu diye lanse etmeyin. Öyle bir hataya düştüler. otuz yedi kilowatt A iki uyumlu değil yani. Ha, A iki uyumlu getirirlerse bence bir tık daha iyi olabilir. iki kilowatt için orada A iki uyumluluğunu pazarlama olarak güzel kullanırsın yani, pazarlamada A iki uyumlu olmasını. Haydi görüşürüz.